açmadın diyen arkadaşlar. Aslında birçoğunuz farkındasınız durumun ama eee bilmeyenlere de tabi boynum kıldan inceyle anlatmak zorundayım. Biraz sizden de destek ve idare bekliyoruz burada. Yapacak bir şey yok. Durum biliyorsunuz karışık. Eee Twitch'ten almak istediğimiz aksiyonları alamıyoruz. Konuşuyoruz, iletişim kuruyoruz bir şekilde ama e, tam bir sonuca hizmet etmiyor. Bu dolayı bundan dolayı da yani etrafta uçuşan kişisel bilgiler, veriler, bu hackerların edindiği bilgileri sağda solda kullanmaları Anamın babamın adreslerinin e, milletin forumlarında, discordlarında dönmesi, abuk subuk bir hal aldı bu iş. O yüzden ben şu an yeni açmıyorum. E, bir dönüş gelene kadar da zorlayacağım, açmayacağım. E, bütün yayıncılar elinden geleni yapıyor. E, Beklemedeyiz. E, ben ekibimden üç kişiyle yollarımı ayırdım. Eightborn'un White List'in A'dan Z'ye zaten çektim. Bunlar 4 gün, beş gün geçiyor bunların üzerinden. Artık bekliyorum en kısa sürede de. Artık bu aksiyonlar, ne çok aksiyon dedim ya.